Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Şükran, Arapça kökenli olan isminiz iyilik bilme, gönül borcu, minnettarlık anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size özgün yetenekler, hayal gücü ve kısa süreli detaylara dikkat etme sabrı veriyor. Teknik, mekanik, bilimsel alanlara ilgi duymanıza rağmen sürekli takip etme sabrınız bulunmuyor. Düşüncelerinizde belirli bir miktarda pratiksiniz. Yaşamınızda sistem, düzen ve istikrar istemenize rağmen yaptığınız işlerde dikkatinizi dağıtmaya ve doğal olarak kendi ilgi alanlarınıza yönelmeye eğilimlisiniz. İyi huylu ve oldukça kolay bir kişiliksiniz. Mizah anlayışına sahipsiniz. Güzel zaman geçirmekten hoşlananlarla arkadaş olursunuz. Adınızdan dolayı verdiğiniz sözleri tutmakta zorlanabilirsiniz. Zevklerinizde bonkörsünüz ve paranızı özgürce harcama eğilimindesiniz. Altın gibi bir kalbiniz var ve her zaman cömertçe vermeye hazırsınız.
Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunmakta. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.